Evet arkadaşlar, eee, Spectacle of Dancing Lights yazıyor. Presented by Sylvania, Sylvania veya öyle bir şey. Hala pronunciation'ımı oturtamadım. The Osborne Family falan diyor işte. Bu ışıklı mekandan başladık çekimimize. Böyle çok renkli, e, efendim neonlarla süslenmiş bir sokak. Disney World'de. Artık gece sona yaklaştık. Ee, yukarıda böyle dönen bir aygıt. Bilmiyorum kameranın çözünürlüğü yeterli mi? Ama elimizden geldiğince çekiyoruz. Etrafta güzel yazılar, ampuller, turistler falan. Eminim Türk vardır da hiç karşılaşmadık. Enteresan bir şekilde yani. Bunlar, arkadaşlar dans ediyorlar. Bilemiyorum ne yapıyorlar falan. Her neyse, burada evet yerde mısır dökmüş birileri. Güzel. Ee, evet bir abla şarkı söylüyor böyle baslı falan. Tesisat da sağlammış ha, bizim eve de yaptı. Evet, Yahudilerin her yerde olduğunu görüyoruz. Bir Yahudi yıldızı. Sarı lacivert. Bizim renklerimize de sahip çıkmışlar. Enteresan. Ee, burası böyle üçgen. Yine üstünde bir yıldız. Bu Yahudiler takmış buraya galiba. Bilemiyorum. Şurada böyle meleklerin falan döndüğü bir yer var. Burası da güzel. Değişik. Evet, burası bizim San Francisco sokağı olarak adlandırdığımız mekan. Şuradan böylemesine geçiyoruz. Evet. Fotoğraf çeken bir çiftin arasına da girmiş bulundum yanlışlıkla. Kısmet, ne yapalım. Evet, dönüyor işte. Şurada da Peace on Earth yazıyor ama bilmiyorum çıkıyor mu kameradan. Evet, burası da Noel Baba ile Mickey. Bizim Nail Baba olarak adlandırdığımız insanın evi ve kendisi. Geyikler nerede bilmiyorum. Onun yerini Mickey almış galiba. Şurası sinema, böyle neonlar falan ve meydan. Güzel bir meydan. Sarı lacivert bir meydan. Güzel. Her şey güzel. Burası da broker ofismiş. Burası da güzel. Aradan da yeşil bir yer gözüküyor. Evet, burası böyle. Ben de bir yüzümü göstereyim. Süper bir gün. Çok eğleniyoruz. Her şey yolunda. Evet. Selamlar.